Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Asus marka bir modemin ayarlarıyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bir önceki videomda Asus marka modem ayarlarını yaparken arkadaki fon sesinden dolayı birçok birçok kullanıcı şikayetçi olmuştu. Şu an ilk öncelikle hızlı kurulumun ve ayarlar yapıldıktan sonra WAN sekmesi altında ayarlar nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım. Modeme giriş yine standart. Boş bir internet sayfası üzerinden 192.168.1.1 yazıp modem içerisine giriş yapacağız. Kullanıcı adı admin, şifre admin yazıp oturum aç diyeceğiz. Açılan sayfada modemimizin ana sayfası geliyor. Burada sol taraftaki menülerimiz var. En üstte hızlı kurulum. Sağ tarafta Wi-Fi'leri 2 GHz ve 5 GHz'lik ayarlar mevcut. Kullanıcı adı ve şifreyi buradan da değiştirebilirsiniz. Şu an bağlantı kesik olduğu için internet bağlantısı yok diyor. Sol taraftaki menüden WAN sekmesine tıkladığımızda eğer bu modemi VDSL kullanıyorsak bizim ayarlarımız bu şekilde geliyor. Burada VLAN ID 35 ve 802 IP 0 olması gerekiyor. Kullanıcı adı kısmında operatörümüzün size vermiş olduğu kullanıcı adının tamamının yazması gerekli. Bu Türknet için geçerli değil. Süper Online, Türk Telekom için de aynısı geçerli. Yani et işaretinden sonra kullanmış olduğunuz operatörün uzantısının ekli olması gerekli. Burada üst taraftan aktarım modunu VDSL ya da ADSL seçebilirsiniz. Ona göre buradaki ayarlar değişecektir. ADSL'de VPI 8, VGA 35 olması gerekli. VDSL modda ayarlar bu şekildeyken ve kullanıcı ve şifreniz doğruyken, eğer hatla ilgili, altyapı ile ilgili bir sıkıntı yoksa internete çıkış yapabilmeniz gerekli. Bunun dışında buradaki ayarlarda bu 802 IQ işaretinin altındaki etkinleştirin evet olması gerekiyor. Ve üstteki aktarım modunun da etkin olması gerekli. Bunun dışında farklı bir ayar mevcut değil. VDSL için giriş yapabilmemiz, yani internet çıkış yapabilmemiz için bu ayarlar olduğu takdirde internete çıkış yapabilirsiniz.
Şimdi burada ben bu modemde farklı bir kullanıcı kayıtlıydı. Ben kendi hattımı bağlamaya çalışacağım. Kendi hattımın bilgilerini buraya yazacağım. Bu ayarlar VDSL üzerinden yapıldığı takdirde siz kullanıcı adı kısmına kendi kullanıcı adınızı yazıp şifrenize kendi şifrenizi yazıp kaydet dediğinizde hatta sinyal varsa internete çıkış yapabilirsiniz. Bu manuel ayarlar için geçerli. Ama siz temiz bir kurulum yapmak istiyorsanız biraz sonra, yani ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Fabrika ayarlarına modemi döndürdükten sonra hızlı kurulum modundan bağlantı tipinizi seçerek ve VDSL mi ADSL mi kullanıp kullanmadığınızı belirleyerek ayarları hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bundan sonraki videoda da detaylı anlatımını anlatmaya çalışacağım sizlere. Sol taraftaki menüler ne işe yarıyor? Kablosuz ağ, misafir ağ, kablosuz ağ, kısıtlama, sınırlandırma, onlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Şu an kullanıcı adı şifresini değiştiriyorum ben. Kendi hattımı tanımlayacağım. Kendi kullanıcı adımı yazıyorum modem içerisine. Şifreyi de değiştireceğim. Bir önceki kullanıcının bilgileri var. Yani eğer modem içindeki ayarlar doğruysa bu bilgileri bu şekilde yazıp kaydet dedikten sonra internet çıkış yapabilmeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde çıkış yaptığınızda yine internete girip çıkış yapamazsanız son çare olarak hızlı kurulum yapmanız lazım. Çünkü başka bir yerde bir ayarda kurcalanmış, ayarlar değiştirilmiş olabilir. Şu an kaydettim ben kendi bilgilerimi. Şu an modem ayarları kaydetmesini bekliyorum. Bu ayarlarda doğruysa, başka bir ayarda değişiklik yapılmadıysa, kullanıcı adı ve şifre de doğru olduğu takdirde DSL kablomuzda sinyal var ve modeme takılıysa internete çıkış yapabilmeniz gerekli. Yani bu şekilde de yaptığınızda olmazsa en kısa yolu hızlı internet kurulumu. Ama bunu yapmadan önce modemi fabrika ayarlarına bir geri alın. Temiz bir kurulum olması açısından. Çünkü farklı yerlerde ayarlar değiştirildiği zaman internet çıkış yapamazsınız.
Bakın şu anda bu ayar farklı ayarlarda bir değişiklik var. Bu ayarları kaydettiğim takdirde benim internetim gelmedi. Hala kısıtlı modda. VDSL seçildi, doğru. Servis 1 ayarlarında bir farklılık var. O yüzden internet çıkış yapamıyoruz. Fabrika ayarlarını almak için yönetim kısmına tıklayacağız. Yönetim kısmında üst tarafta ayarları geri yükle var. Ona tıklamamız gerekiyor. Fabrika ayarlarını geri yükle diyeceğiz. Hızlı bir şekilde modem fabrika ayarlarını geri yüklüyor şu anda. Zaten fabrika ayarlarını yükledikten sonra modemin içerisine giriş yaptığımızda direkt olarak bizi hızlı kurulum sayfasına yönlendiriyor bazen. Burada bize modeme giriş şifresini değiştirmemizi istiyor. Herhangi bir şifre belirleyin unutmayacağınız. Bakın direkt hızlı kurulum sayfasına yönlendirdi bizi. Buradan ülkeyi seçeceğiz ilk sekmede. Bize hangi ISP yani hangi servis sağlayıcısını kullanacağımızı soruyor. Burada TürkNet'i ya da Türk Telekom'u seçebilirsiniz. Önemli olan altyapıda almış olduğunuz hizmeti seçmeniz gerekli. Kullanıcı adı şifremizi istiyor bizden. Operatörün size vermiş olduğu kullanıcı adını birebir yazmanız gerekli burada. Şu an ben kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Şifre kısmına da kendi şifremi yazacağım. Kendi hattımın bağlı bulunduğu porttaki kendi üzerime tanımlanan şifreyi yazıyorum. Kablosuz ağda ve şifresini değiştirip değiştirmedik, isteyip istemediğimizi soruyor bize. Şu an ben bir şifre belirleyeceğim kablosuz ağ adıma. İsterseniz burada ismini değiştirebilirsiniz. Tek şart Türkçe karakter içermiyor olması. En az 8 haneli olacak şifremiz.
Bunun dışında farklı bir şartı yok. Eğer ADSL kullansaydık bir önceki ilk açılıştaki Türknet VDSL değil de burada ADSL altyapıyı seçtiğimizde ADSL ayarları getirecekti bize. Şu an modemin hızlı kurulum işlemini tamamladık. Burada dikkat etmeniz gereken, hızlı kuruluma tıkladıktan sonra bölgeyi seçtikten sonra hangi altyapıdan hizmet alacağınızı doğru bir şekilde seçmeniz gerekiyor. Şimdi bakalım internetimiz gelecek mi? Bir sonraki videomda daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. İnceleyeceğiz bu modemi. Bakın şu anda bağlandı. Benim internetim geldi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu modemle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. İyi günler.